Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Nafile ya da nafileler çoğulu. Farz ve vacip olmadığı halde Müslümanın yani zorunlu olmadığı halde Müslümanın yaptığı ibadet demektir. Namaz, oruç, sadaka, zekat, hac, umre hepsinde nafile olur. Kur'an okumak mesela nafiledir bu farz değil, Müslüman sevap kazanmak için yapıyor. Farzı olan her ibadet nafile olarak da farzdan sonra tabi yapılır. Nafile ibadetler bir kere ibadet kazandırır. Yani Müslümana ibadet şuuru kazandırır. Farzlara Müslümanı ısındırır. Çok sevap kazandırır. Allah'a yaklaştırır. Ve günahlarımızın erime nedeni olur. Nafile deyip geçmeyelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.